İlk konuşmacımız Trustlife Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Denkdemir. Sayın Denkdemir, yirmi beş yılı aşkın süredir global sağlık, teknoloji ve savunma sektörlerinde üst düzey yöneticilik yapmış, stratejik yapılandırmalara liderlik etmiş önemli bir isim. Şöyle ki, Walgreens Boots Alliance bünyesinde Türkiye, Mısır ve Cezayir operasyonlarını bölge C E O'su rolüyle yönetti. B M C Savunma Sanayi Şirketi'nin İcra Kurulu Başkanlığı ve TOGG Milli Otomobil Şirketi'nin Yönetim Kurulu üyeliği görevlerinde bulundu. Şimdi Trustlife'ın iş modelini, kolektif yapılanması ve paydaşlarını anlatmak üzere Sayın Bülent Denkdemir'i sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Denkdemir.
Ülkemiz sağlık ve finans ekosisteminin çok kıymetli paydaşları. Tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle olmak bizim için hem büyük bir gurur hem de büyük bir heyecan. Biz beş yıl önce bir grup arkadaşımla, kıymetli yol arkadaşımla birlikte bir hayal kurduk. Türkiye ilaç sektörünün Ar-Ge tarafı için bir hayal kurduk. Ülkemizin bilim ekosisteminin, bilim insanlarımızın dünyaya açılması için bir hayal kurduk. Yatırımcılarımızın bilinen yatırım araçları dışında çok farklı ve insanlığa hizmet edecek alanlara yatırım yapabileceği alternatifler ortaya koymak için bir hayal kurduk. Bugün tamamen her şeyi gerçekleştirdik mi? Bunu dersek gerçekçi bir yorum olmaz. Ama bugün dördüncü, beşinci yılımıza geldiğimizde faz bire gelmiş üç molekülle karşınızdayız. Artık şunu biliyoruz, başaramama ihtimalimiz yoktur. Ama önümüzdeki aylarımız, yıllarımız hala faz bir için, faz iki için, faz üç için, yeni yatırımlar bulmak için, tesislerimizin kapasitesini büyütmek için birçok anlamda çalışarak, bazen yorularak, bazen zorlanarak geçmeye devam edecek. Ama ülkemiz adına bugün bu eşiğe gelmiş olmaktan dolayı gururluyuz. Bunu biz beş altı kurucu arkadaşımla birlikte sadece yapmadık tabii ki. iki bin yirmi birde, yirmi ikide, yirmi üçte, yirmi dörtte bize güvenen, bugün bu Haziran'da sağ olsunlar bizimle birlikte olan çok kıymetli yatırımcılarımızla ve e, ülkemiz bilim ekosisteminin üniversitelerinden çok kıymetli hocalarımızla birlikte yaptık. Trustlife bitirirken de tekrar edeceğim belki ama şimdi de söyleyeyim. Geldiği noktada artık küçük bir kurucu ekibin e, eseri değil, bu ülkenin bir e, varlığıdır. E, kolektif bir yatırımcı e, topluluğuyla ki yetmişin üzerinde kurumsal ve bireysel yatırımcı sağ olsun bugüne kadar bize güvendi ve katıldı. Bilim tarafında da çok kıymetli iki tane bilimsel liderimiz var, yol arkadaşlarım. Fakat bilim tarafında da onların molekülleri dışında ülkemizin çok sayıda üniversitesinden on altı kıymetli hocamız bizimle yol yürüdüler. Çoğu bugün aramızdalar. Dolayısıyla bugün Trustlife kolektif bir platformdur. İnşallah bundan sonraki dönemde tamamen ülkemize mal olan bir yapıya doğru, milli yapıya doğru dönüşecek.
Dolayısıyla ben bugün karşınızdayım ama geniş bir paydaş grubu adına bu konuşmayı yaptığımı bilmenizi isterim. Bu bir ekip çalışması. E, ayrıca da bir e, eczacı ailenin evladı olarak burada olmaktan da çok gurur duyuyorum. Benim annem eczacı, e, eşim eczacı, kayınpederim eczacı, kayınvalidem eczacı. Biraz sıra dışı bir durum gibi gözüküyor. Bir kısmı planlı, bir kısmı tabii hayatın doğal akışı içinde gerçekleşti. E, Onların da gurur duyduğu bir yolculuğa çıktık. İnşallah sonu hayırlı olur. Tekrar hoş geldiniz diyerek arkadaşlarım zaman baskısı yaptılar. Yoksa uzun konuşmak istiyorum ama sunuma geçeyim. Evet. Kısa bilgiler vereyim. Bir nasıl bir ekosistemin içinde bu işler yapılıyor ondan bahsetmek isterim. Dünya, dünya nüfusu malumunuz şu anda sekiz nokta iki sekiz nokta üç milyara ulaştı. Büyüme hızı çok güçlü bir şekilde artıyor. iki bin elli tahmini dokuz nokta sekiz on milyar nüfus bekleniyor. Tabii iyi tarafları ve kötü tarafları var kaynaklar açısından. Fakat şunu biliyoruz, sektöre yorumlarsak insan sayısı artıyor, ortalama ömür uzuyor ve bu çerçevede de insanların daha sağlıklı yaşamak ve daha uzun yaşamak konusundaki beklentisi artıyor. Bu da dünya ilaç pazarının her yıl bir önceki yıla göre büyümesine vesile oluyor. Dünya ilaç pazarının büyüklüğüne baktığımızda ki bunun içinde vitamin, gıda takviyesi veya kozmetik hariçtir. Sadece ilacın büyüklüğü iki bin on üçte sekiz yüz milyar dolar mertebesindeyken geçen yılı bir nokta sekiz trilyon dolarla kapatmış. Yani on yılda aşağı yukarı iki katından daha fazla bir büyüklüğe ulaştığını görüyoruz. iki bin otuzla ilgili tahminler dünyada iki buçuk trilyon dolara işaret ediyor. Daha hepimizin anlayacağı bir parametre daha var burada yazmayan. iki bin on üçte iki nokta üç hap yutuyormuş ortalama bir dünya vatandaşı. Geçen sene üç nokta beş hap yutmuş ortalama bir günde bir dünya vatandaşı. Tabii ilaca erişemeyenler, kıtalar arası ekonomik farklılıkları dışarıda bırakarak toplam yutulan hap bölü sekiz nokta üç milyar hesabından e, ifade ediyorum. Sektör büyüyor kıymetli dostlar. İlacın bir de Ar-Ge tarafı var. İlacın Ar-Ge'si e, de hızlı büyüyen bir alan. iki bin on üçte dünyada ilacın Ar-Ge'sine yıllık yüz kırk milyar dolar harcanırken iki bin yirmi dörtte bu rakamın iki yüz yetmiş milyar dolara ulaştığını görüyoruz. Ve iki bin otuz tahmini üç yüz elli milyar dolarlık yıllık bir harcamayı gösteriyor. Bunlar devletlerin, üniversitelerin, dünyadaki e, büyük uluslararası ilaç firmalarının ve diğer e, bilimsel kurumların toplam yaklaşık harcadığı rakamlardır. Türkiye'ye baktığımızda ise nüfusumuz dünyada on sekizinci sırada, genç nüfus oranımız yüzde on beş, Avrupa Birliği'nin en üst sırasındayız genç nüfus oranı açısından.
Üniversite sayımız iki yüz dokuz. Bunların içerisinde tıp fakültesi olan yüz yirmi sekiz, eczacılık fakültesi altmış iki ve kimya bölümü altmış yedi olarak görünüyor. Devam ettiğimizde Türkiye ilaç sektörümüz ki kıymetli duayenleri de buradalar. Ee, sevgili Bülent abim, değerli büyüğüm ve adaşım da karşımda bilim ilacı temsilen. Ee, çok e, hızlı büyüyen bir sektör. Zaman zaman kur gibi bir takım finansal fiyatlamalardan dolayı zorlanarak büyüse de e, büyük bir yatırımla büyümeye devam ediyor. Dünyada tüketim hacmi olarak e, on dokuzuncu sıradayız. E, sektörün çalışan sayısı ise şu anda iki bin yirmi üç itibariyle rakam gelmiş bize kırk dokuz bin, e, yedi yıl öncesine göre yaklaşık yüzde ellilik bir artışa tekabül ediyor. Ve son olarak da ihracata baktığımızda iki bin yirmi dörtte sektörümüz ilaçta iki nokta üç milyar dolarlık ihracat gerçekleştirmiş. Ee, yine sekiz on yıl önceye göre önemli bir artış var. Yerli üretim ithal dengesine baktığımızda ise şu anda güncel rakam e, toplam hacmin önemli bir kısmının yerli üretimle gerçekleştiğini görüyoruz. Niye bunları anlattık? İki tane mesaj vermek istiyoruz. Bir tanesi e, ilaç dünyada büyüyen bir sektör, <clears throat> insanlığın derdine derman olan bir sektör. İlacın Ar-Ge'si de büyüyor. Ülkemize baktığımızda ise nüfusumuz, genç nüfusumuz, üniversitelerimiz, girişimcilik ruhumuz, e, ilaç sektörümüzün güçlü insan kaynağı, çok güçlü üretim tesisleri, ihracat kapasitesiyle aslında ülkemiz dünya ilaç pazarında çok büyük bir potansiyele işaret ediyor. Ee, üniversite sayılarımız ve bilim ekosistemimizi de buna katarız, katarak söylüyorum. Dolayısıyla şunu söylüyoruz. Diyoruz ki ilacın, puzzle'ın eksik olan bir parçası var. O da Türkiye'nin artık dünyada ilacın Ar-Ge'sinde aktif rol almasıdır. Ülkemizin bunu yapacağına ve yapması gerektiğine dair çok yüksek bir inanç taşıyoruz. Bu inançla bu yola çıktık ve bize güvenenlerle beraber bugüne geldik. Trustlife bir başlangıç olsun istiyoruz. Bu ülkenin bir platformu olarak ve arkasından çok sayıda bu ekosistemde girişimcinin, aktörün, yatırım fonunun, yatırımcının, üniversitemizin, bilim insanlarımızın, ülkemizin çok kıymetli büyük yerli ilaç şirketlerinin bu işin içinde olduğu bir büyük devinimin, ivmelenmenin başlamasına vesile olursak ne mutlu bizlere. Biz sizleri aslında tam da bunları ifade etmek için bugün buraya davet etmiştik. Evet, şimdi biraz Trustlife'dan bahsedeyim, çok sizi sıkmadan. Trustlife geleneksel bir ilaç Ar-Ge platformu değil değerli e, dostlar. Trustlife e, biraz sonra kıymetli bilimsel liderlerimiz Adil Hoca ve Hasan Hoca bahsedecekler. E, insan büyük verisi ve yapay zekaya dayalı bir Ar-Ge platformudur. E, buradaki önemli nokta şu, geleneksel ilaç Ar-Ge'si son derece zor ve başarı, başaramama riski yüksek, maliyeti yüksek bir yolculukken özellikle son on yılda Bize göre, bana göre Allah'ın dünyadaki en büyük mucizesi olan insan vücudunun sonsuzluğu içerisinde bu datayı toplamak ve bu datayı işlemek ve bu datayı kullanmak konusunda bilim çok hızlı bir şekilde yol alıyor. Ve bu bilimin üzerine inşa edildiğinde ilaç molekülü keşfi artık startup denebilecek şirketlerin de bu alanda söz sahibi olabileceğini, on dört on beş yıllık sürelerin kısalabileceğini, maliyetlerin düşebileceğini, doğruluğun artacağını, riskin düşebileceğini görüyoruz. Bu arada açılışta unuttuğum bir şeye hemen e, değinmek isterim. E, sistem biyolojisi dediğimiz noktada bugün aramızda Amerika'dan ve Avrupa'dan, İsveç'ten çok kıymetli sistem biyolojisinin babası diyebileceğimiz üç kıymetli bilim insanı bizimle. İzin verirseniz kısacık İngilizce onlara hoş geldiniz demek isterim. Dear professors, Professor Matthias Uhlen, Leroy Hood and Professor Bernard Paulson, it's a pleasure for us that you are here with us today and you will join our uh, uh, panel speeches. So uh, I'm talking in Turkish about your systems biology added value which you did in the last decades to the humanity of the world, and thanks a lot for your presence here. E, dolayısıyla e, Trustlife'ın arkasında bir geleneksellik değil. Öztürk abi, koltuğunuz var isterseniz, e, görüyorum ben, öyle de buyurursanız hoş geldiniz tekrar bu vesileyle. E, dolayısıyla Trustlife geleneksel ötesi ve büyük veriye dayalı bir e, ilaç geliştirme platformudur. E, şu anda özellikle Adil Hoca'nın ve yurt dışındaki ekiplerinin koordine ettiği yirmi bin kişilik insan datasını kullanarak bu çalışmaları yapıyoruz. Detaya girmeyeyim, hocanın uzmanlığıdır, kendisi çok güzel anlatacaktır. E, ilaç Ar-Ge'si kolay bir iş değil. Parça parça ele alındığında uygulanması zor. Türkiye'nin gururu son yirmi yılda malumunuz milli teknoloji hamlesinde savunma sanayi. Ben de hasbelkader sekiz yıl B M C bünyesinde bu yolculuğun içinde bulundum. Sonrasında da TOGG'un deneyimini yaşadık birlikte. Burada gördüğümüz şudur, doğru kaynakların bir araya gelmesi ve entegre çalışması gerekiyor bu milli teknolojik hamlelerin yapılabilmesi için. Dolayısıyla Trustlife bilimi, finans kaynağını, yönetim tecrübesini ve altyapı imkanları dediğimiz dört sac ayağını entegre etmeyi hedefleyen bir yapıdır. Bu dört unsur ancak bir araya geldiğinde bu işin yapılabileceğini düşünüyoruz ve şu ana kadar da bu şekilde ilerleyebildik. E, toplam yüz kişilik bir ekibimiz var. E, yetmişi kıymetli ve genellikle e, biyoloji, kimya, eczacılık alanlarında doktora sahibi ve on bir farklı milletten kıymetli arkadaşlarımızla ağırlığı Türkiye ofiste, bir kısmı ise Londra ve İsveç ofislerimizde olmak kaydıyla bu ekiple bu yolculuğu devam ettiriyoruz. Arkadaşlarımızın çoğu da buradalar.
Ee, tabii ki Trustlife'ın ne yapmak istediği belli, neyi yapamayacağımızı da biliyoruz. Haddimizi aşmak gibi bir niyetimiz yok. Bir bir Ar-Ge platformuyuz biz. Dolayısıyla gen ve protein hedefiyle başlayıp bütün preklinik çalışmaları yapıp yapay zekayı kullanarak faz biri yapıp faz ikiyi yapıp maksimum seviyede faz ikiyi yapıp en geç faz iki sonunda ülkemizin çok kıymetli büyük ilaç firmalarıyla işbirliği yaparak faz üç konusunda, üretim konusunda, satış pazarlama konusunda artık onların önümüze geçtiği bir yolculuğu devam ettirmek istiyoruz. Finans dünyasının exit modeli dediği noktanın neresi olacağını biliyoruz. Bu işbirliği olabilir, gelir ortaklığı olur, ne olduğunun önemi yok ama Trustlife Ar-Ge platformu olarak kalmaya devam edecek ve bu anlamda çok kıymetli ilaç sanayimizin asla rakibi değil, onların güvendikleri bir Ar-Ge iş ortağı olmanın bizim için en katma değerli model olduğunu çok iyi biliyoruz. Evet, bahsettiğim gibi ağırlık merkezimiz Türkiye, yüz çalışanımızın doksanı ülkemizde, patentlerimiz ülkemizde ama uluslararası işbirliklerimiz güçlü olarak var. Özellikle İsveç'te ve Londra'da King's College ve Kraliyet Teknik Üniversitesi'nde Adil Hoca'nın o üniversitelerdeki profesörlük unvanları ve çalışmaları dolayısıyla yoğun işbirlikleri yaparak bu süreci bu ülkeden çıkacak şekilde ama uluslararası standartların tamamına uyumlu olarak, bunun altını çizmek isterim, ilerletmeye gayret ediyoruz. Ee, entegre model olduğumuzdan bahsetmiştim. Ee, bugünün aslında buluşma hedefi on üç farklı ilaç alanına, ilaç adayına yatırım yaptık ve üç adayımız prostat kanseri, Alzheimer ve kas erimesi hastalıklarında iki bin yirmi beş bitmeden yıl sonuna kadar faz bir aşamasına geçeceğiz. Bunun hedefini koyduk. Bu yolda çok güçlü adımlarla ilerliyoruz. Bunu yapabilmek ülkemiz için çok önemli bir adımdır. Yatırımcılarımıza da bir mesaj vermek açısından özellikle kritik hastalıklarda faz bire başlanması ve faz birin tamamlanması ekonomik değer anlamında çok güçlü bir eşiktir. İnşallah o eşikten geçip önümüzdeki yıl bu finansal e, güzel büyüklükleri de sizlere sunuyor olacağız. Bugüne kadar yirmi bir milyon dolar e, fon toplamışız. Bunun yüzde yirmi beşini kuruluş döneminde iki bin yirmi bir ve yirmi ikide ortaklar, kurucu ortakların sermayesi olarak yatırmış idik. Bizler de e, gücümüz kadar bu işin içerisinde olduk. Sonrasında da yüzde yetmiş beşlik kısmı biraz sonra bahsedeceğim çok kıymetli yatırımcılarımızın katkısıyla geldi. Onları sunacağım ama onların dışında da Trustlife bünyesindeki otuz beş kırk civarında çalışma arkadaşımız, binamızın içecek hizmetinden sorumlu arkadaşlarımız dahi kendi gücü ölçeğinde e, bu işin bir parçası oldular. Orada da bir kolektif yapıyı korumaya gayret ediyoruz.
Evet, bahsettiğim gibi de çok kıymetli on altı bilim insanımızla projelerimiz devam ediyor, bilimsel işbirliklerimiz kapsamında. Bir kısmını anlatmış oldum. iki bin yirmi ikide ortakların sermayesiyle üç milyon dolar sermaye ile kurduk ve ilk üç projeyi başlattık. Ar-Ge merkezimizi bu sermaye ile inşa ettik, sonra geliştirmeye devam ettik. Sonrasında kıymetli Rota Portföy'le beraber e, girişim sermayesi fonumuzu kurduk ve o yıl sekiz milyon dolar yatırım toplayarak toplam e, finansmanımızı büyüttük. E, bir şeyin altını çizmek isterim. E, yatırım dünyasında özellikle Avrupa, Amerika kıtasında beş kişi bir araya gelip bir ayda bir PowerPoint slaydı hazırlar ve beş milyon dolar değerleme biçerler. Biz öyle yapmadık. Biz on bir milyon doların içindeki üç milyon doları koyan kurucu altı yedi kişi kendi paramızla on birin içinden üç kadarlık hisseyi satın aldığımızı bilmenizi isterim. Kuruluş değerinde koyduğumuz kadar hisse payıyla yola çıktık. Bundan da son derece mutluyuz. Öyle yapmasak belki bu güveni tesis edemezdik. Ee, dolayısıyla kurucular diye görünüyoruz ama hisselerimiz küçüktür ama bütün yatırımcıyı temsil ediyoruz şu anda huzurunuzda. Çalışan sayımız artarak devam etti. iki bin yirmi üçte demin bahsettiğim yüzün üzerinde proje başvurusu görüşmeleri yaptıktan sonra seçtiğimiz projelerle bilimsel işbirliklerini resmileştirdik. on üç projemizin e, yaklaşık yarısı kendi içimizdeki hocalarımızın geliştirdiği moleküller iken diğer yarısı ise biraz sonra isimlerini zikredeceğim altı farklı üniversiteden çok kıymetli altı yürütücü hocamız ve onların ekipleriyle birlikte inşa ettiğimiz, birlikte yürüdüğümüz projelerdir. E, iki bin yirmi üçte atlamayayım, e, Bilim Sanayi Bakanlığımızın denetiminden başarıyla geçerek resmi Ar-Ge merkezi unvanı aldık. Bunun bir takım bize e, teşvik anlamında avantajları oldu, sağ olsunlar. Uygun gördüler. iki bin yirmi dörtte ise e, datamız büyüdü. E, ilaç yatırım sayımız büyüdü. Uluslararası Yapay Zeka ve Biyoinformatik Merkezimizi güçlendiriyoruz. Hem Türkiye'de var bu çalışmalar hem Londra'daki ofisimizde King's College'la işbirliği içerisinde bir ekip kurduk. Uluslararası know-how'dan da destek alıyoruz ama bütün fikri haklar ve patentler bizimdir. O konuda bir kafa karışıklığı olmasın anlamında vurgulamakta fayda görüyorum. Ve geçen yıl itibariyle G S Y F e, olmamız itibarıyla yılda minimum bir defa e, S P K tarafından e, değerleme, uluslararası değerleme firmaları tarafından değerleme talep ediliyor. E, bütün e, grup şirketlerimizin e, Türkiye ve uluslararası toplamındaki değerimiz geçen yıl kapanışında altmış iki milyon dolar mertebesine ulaştı.
Evet, e, kıymetli ekibimiz, e, iki tane çok değerli yol arkadaşım ve e, bilim liderimiz var. Profesör Adil Mardinoğlu ve Profesör Hasan Türkes hocalarım. Sistem biyolojisi, moleküler biyoloji, genetik alanında Türkiye'de ve dünyada olağanüstü işler yapıyorlar. Biraz sonra konuşacaklar. Onlarla yürümekten onur duyduğumu bilmenizi isterim. Mehmet Bey, Mehmet Uğurlu Bey bizim C F O'muz. Trustlife'ın Hazine Maliye Bakanı olarak kendisini adlandırıyoruz. E, eli sıkıdır. Dolayısıyla e, parasal bütçemizi kendisi yönetiyor. Ve Erkan Mankan arkadaşım da e, bizim özellikle altyapı imkanlarımız, makine parkımız, teknik proseslerimizden sorumlu. Bu beş kişi icracı günlük faaliyetleri yedi yirmi dört yöneten ekibiz. Yönetim kurulumuzda ise bizimle birlikte daha az icracı roller alan, e, uluslararası anlamda e, Amerika Pfizer'de başkan yardımcılığı yapmış çok uzun yıllar Hakan Şakül Bey. Yine private equity dediğimiz, yani fon dünyasında hem dünyada hem Türkiye'de çok kıymetli çalışmaları olan Taksim Capital ve Alkima Partners'ın yönetici ortaklarından Selahattin Bey, Selahattin Zoralioğlu bizim yönetim kurulumuzda. Aynı şekilde Rota Portföy'ün başkan yardımcısı ve e, kıymetli yol arkadaşımız Emrah Bey yönetim kurulumuzda ve kuruluş noktasında iki bin yirmi birden itibaren sermaye noktasında desteğini gördüğümüz Sancak ailesinin kıymetli ikinci kuşağı. O da çok değerli bir uluslararası eğitim ve iş tecrübesinden sonra bizim icracı olmayan yönetim kurulu üyemiz olan genç kardeşim Ali Sancak bizim e, ekibimizin içerisinde. Bu yönetim ekibimiz. Danışma kurulumuz var. Danışma kurulumuzda özellikle hem ülkemizin kıymetli insanları hem de uluslararası bilim dünyasında bilmediklerimizi bize gösteren, dünyada ilacın yolculuğunda çok kıymetli işler yapmış değerli geniş bir kadromuz var. Bir kısmı bugün malumunuz bizlerle birlikteler. Profesör Doktor Leroy Hood bizimle birlikte bugün. Ee, özellikle sistem biyolojisi ve moleküler biyoloji alanındaki dünyadaki en önemli bilim insanları sağ olsunlar geldiler. Profesör Doktor Matthias Ulen, Profesör Bernard Paulson, Profesör Doktor Jens Nielsen, Danimarka'da çok önemli işler yapan hocamız ve Profesör Doktor Adnan Aşur, o da İsveç'te Kraliyet Teknik Üniversitesi'nin çok kıymetli hocasıdır ve bilimin ziyade ticari tarafta veya bilimle ticari tarafın buluştuğu noktada danışma kurulumuzda ise e, Sanofi'nin Avrasya Bölge Başkanı, çok değerli arkadaşım ve A I F D'nin şu anda başkanlığını yürüten Cem Öztürk. Yine I Q V I A'da uluslararası ilaç alanında çok büyük danışmanlık firmalarında ve son olarak Eczacıbaşı Holding'in sağlık bölümünde üst düzey görevlere üstlenen sevgili arkadaşım Cem Baydar. Pfizer'in kimya bölümünün yirmi yılın üzerinde başkanlığını yapmış, geçen yıl emekli olan, şimdi bize haftada en az yirmi otuz saatini ayıran, özellikle e, medisinal kimya konusunda destek aldığımız Doktor Martin Edwards. Yine Walgreens Boots geçmişli, şu anda Hitachi şirketinin uluslararası yönetim kurulu üyesi olan Anthony Roberts ve son olarak e, Cytiva firmasının e, Avrupa başkanlığını yürüten Gregory Essert bize dünya yolculuğumuzda yol açan, fikir veren kıymetli danışma kurulu üyelerimiz. Kendilerine de bu vesileyle çok teşekkür ediyorum.
Ve az evvel bahsettiğim e, bazı projelerde iki yıldır, üç yıldır birlikte yürüdüğümüz, birlikte molekül geliştirdiğimiz çok kıymetli bilimsel e, işbirliği yaptığımız hocalarımız var. E, Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu, Atatürk Üniversitesi, aynı zamanda üniversitemizin de e, geçen yıldan bu yana rektörlüğünü yapan kıymetli hocamız. Alzheimer alanında birlikte çalışıyoruz ve bugün üç ilerleyen projemizden bir tanesi hocamızın hakikaten olağanüstü bir katkısına ve performansına şahit olduk, sağ olsun. Ahmet Hoca bugün yurt dışında bir resmi görevi olduğu için maalesef bu toplantıya katılamadı. Ee, Profesör Doktor Erdem Banoğlu Hoca, Gazi Üniversitesi Eczacılık Bölümü dekanlığını yürütüyor. Erdem Hoca bizimle birlikte. Kendisine teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Güneş Esendağlı, Hacettepe Üniversitesi'nin kıymetli hocası. Hocam burada mısın? Buradasın, hoş geldin hocam. Güneş hocamızla da yine e, immün terapi konusunda kanser alanında çok değerli bir projeyi birlikte yürütüyoruz. Profesör Doktor İrfan Koca, Yozgat Bozok Üniversitesi'nin kıymetli hocası. Hocamı görmüştüm sabah. Hocam hoş geldiniz. Profesör Doktor Mehmet Ay, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin çok kıymetli hocamız. Bizimle birlikte hocam herhalde. Evet Mehmet hocam hoş geldiniz. Ve Profesör Doktor Nurettin Mengeş, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin kıymetli hocası bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Evet. Ve bize güvenen, e, bugün buradayız ama onlar güvenmeseydi bugün burada olmayacaktık. Yatırımcılarımızın başımızın üstünde yeri var. Ee, sağ olsunlar iki bin yirmi birden başlayarak çok değerli katkı verdiler. İsimlerini izin verirseniz okumak istiyorum. Alkima Partners, aynı zamanda Taksim Kapital'in de kurucu ekibi. Ee, Yalçın Nak, e, Selahattin Zoralioğlu ve Berkin Mungan. Teşekkür ederiz. Bu buradan çok küçük olduğu için şöyle döneceğim. Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik adına Yönetim Kurulu Başkanı değerli Murat Ulu Beyefendi ve Gürol Bey de bizimle birlikte, çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ziraat Portföy adına e, hanımefendi Tinemis Hanım buradalar. Çok teşekkür ederiz. Ak Portföy adına Göktürk Bey burada. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Türk Telekom Ventures adına Muhammed Bey, Salim Bey buradalar. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Aztek Teknoloji adına Hüseyin Ütebay Bey buradalar. Çok teşekkür ederiz. Es Yatırım, Ethem Bey'in ve Sancak ailesinin, Ethem Bey'in yönetim kurulu başkanlığını yaptığı şirket. Ethem Bey bir sağlık probleminden dolayı maalesef katılamadı ama az evvel bahsettiğim kıymetli evladı Ali Sancak bize emanet. Ali burada. Ali teşekkür ederiz aile adına. Yine Sancak, affedersiniz. Kef Girişim, e, Fethi Şimşek abimiz ve Şimşek ailesi. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz bu vesileyle. Sancak ailesinin bir diğer kolu adına aile geniş malumunuz. E, sevgili Fuat Sancak ve Mehmet Sancak buradalar. Çok teşekkür ederiz. Fuat Bey beni uyardı başlarken. Aile yazıyor ama ben kişisel anlamda girişim yaptım, onu da söylemeni istiyorum diye. Onu aranızda çözmeniz gerekiyor. E, Büro Time markası adına sevgili e, Hüseyin Bey aramızdalar. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Yine Ayaydın ailesi adına e, Yalçın Bey ve Mert Bey buradalar. Çok teşekkür ediyoruz. Erçal Grup adına Kadir Bey burada mı? Kadir Erçal. Neredesin?
Kadir Bey hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz aile adına. Ee, Seyitler Kimya adına e, Namık Kemal Bey buradaysa bir teşekkür ediyorum. Yok sanırım. Ee, Omega C R O firmamız, Berk kardeşimiz de yok. Onlara da teşekkür ederiz. Ve Turkcell sağ olsun o dönem bizim yatırımcımız oldu. Ve son olarak da Orfamet İlaç firması bizim yatırımcımız oldu. Yatırımcılarımız çok değerli. Bir de burada ismi geçmeyen çok kıymetli bireysel yatırımcılarımız var. Bir kısmı dostlarımız, bir kısmı çalıştığımız hukuk şirketi, yeminli mali müşavirlik şirketi. Bu genişlik de bizi ayrıca mutlu ediyor. Ve son olarak da bu yolculuğu birinci gününden birlikte kurup bu G S Y F'yi bugüne kadar getirdiğimiz Rota Portföy'ün kıymetli başkanı Tevfik Bey ve başkan yardımcısı Emrah Bey'e de ayrıca bir teşekkürü borç biliriz. Toparlıyorum. İnşallah vakti çok yememişizdir. Peki buraya geldik. Bundan sonra ne yapacağız? Onları da anlatmamız lazım. yirmi sekize kadarı bir öngördük. Ondan sonrasında inşallah devam edeceğiz icraata. Biz iki bin yirmi beşte malumunuz üç ilaç adayımızın faz birinin başlaması konusunda net bir hedefimiz var. Bu yıl bir yeni yatırım turumuz olacak. Değerli yatırımcılarımıza buradan teşekkürle beraber bir mesaj daha vermekte fayda görüyoruz. Bu yıl özellikle üç faz birin finansmanı ve özellikle yapay zeka ve büyük veri tarafında yeni ekip genişletme ve yatırım ihtiyaçlarımız için bir son toplama yatırım turu yapmayı planlıyoruz. Yani toplam şirkete. Önümüzdeki yıllardan itibaren artık toplam şirkete yatırım bir seçenek olmak kadar tekil ilaç adaylarımızın her birinin farklı işbirlikleriyle yatırımcısı olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu yıl bir bütünsel yatırım turumuz da olacak. Ee, dediğim gibi de e, bunun bir kısmıyla da e, yapay zeka ve büyük veride yirmi bini, otuz bine, kırk bine, elli bine insan sayısını, data derinliğini arttırmaya ve oradaki ekibimizin yetkinliğini arttırmayı hedefliyoruz. yirmi altı yılına baktığımızda ise faz bire giren üç adayın bu sene giren önümüzdeki yıl inşallah başarıyla faz bir tamamladığı günü heyecanla bekliyor olacağız. Arkadan gelen üç yeni ilaç adayımızın bu sene devam eden faz bire girmesini ayrıca hedefliyoruz. İlerleyen diğer projelerimiz, önde giden üç projemizin de artık büyük ilaç firmalarıyla tabii ki önemli, önemli tercihimiz ülkemizin büyük ilaç firmalarıyla artık farklı işbirlikleriyle ticari dünyaya doğru yaklaşmasını sağlayabilmek olacaktır. Bunun dışında da yurt dışındaki işbirliklerimizi özellikle Amerika tarafında da özellikle e, üniversite ve bilim işbirliklerini büyütmeyi hedefliyoruz. Bu konuda bir takım çalışmalarımız var. Ve kurumsal yapımızı güçlendireceğiz. Olabildiğince kurumsal çalışmaya gayret ediyoruz. E, finansal denetimlerden S P K dolayısıyla zaten geçiyoruz. Yılda bir defa değerleniyoruz. Bütün insan kaynakları, proje takibi gibi süreçlerimizin tamamı dijitalleşmiş durumdadır ama bu işin sonu yok. Önümüzdeki yıllarda bir dünya şirketi yaratmak adına kurumsal yapımızı her yıl güçlendirmeyi planlıyoruz. Ve inşallah yirmi sekiz, yirmi yedi yirmi sekiz dönemine geldiğimizde de, affedersiniz, Ee, bahsi geçen pipeline'daki projelerimizin artık faz iki, faz üçünü konuşmak istiyoruz. Finansal gelir yaratmak bizim için o yılların en önemli konusu olacak. Farklı modelleri var. Büyük ilaç firmalarıyla işbirlikleri, patentlerin satışı veya ortaklığı veya gelir paylaşımı üzerinden çok farklı dünyada uygulanan modeller var. Bunları biliyoruz, çalışıyoruz. Dolayısıyla e, o yıllarda güçlü finansal gelir yaratıyor olacağız. Bunun üzerinde çalışıyoruz. E, bunun dışında da e, bir halka arz hayalimiz var. E, bu şirketin artık bir noktada bizlerin de ötesine, yatırımcımızın da ötesine geçip ülkeye mal olmasını istiyoruz. Ümit ediyorum ekonomik koşullar buna izin verecek bir noktada olur. Onu da o günkü, o yılki konjonktürde değerlendiriyor olacağız. Ve artık Trustlife'ın Türkiye'den doğan ama Türkiye'nin büyüklüğünün ötesine geçen, Türkiye bayrağını da yanına alarak dünyada dalgalandıran bir dünya markası olduğunu görmek bizim için büyük bir onur kaynağı olacaktır. Bütün finansal hedeflerin çok ötesinde bir manevi onur kaynağı olacaktır. Bunun altını çizmek isterim. Ben çok teşekkür ediyorum. Sizlerle başladık, sizlerle devam ediyoruz. İnşallah sizlerle dünyaya açılacağız. Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Tekrar desteğiniz, katkınız, varlığınız, her şey için çok çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim. Sağ olun.